Hello YouTube. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Evet, bir önceki videoda zaten Instagram'dan anket yaptığımda en çok çıkmış olanı yapmıştık. Yani vlog çekmiştik. Tam vlog da sayılmazdı ama neyse. Bugün de arkadaşlar sizinle makyaj yapıyoruz. Öncelikle şunu belirteyim. Suratımda şu anda fondöten var, yalan yok. Çünkü fondöten halim zaten programda göründü. O bakımdan sorun yok ama bugün size göstereceğim makyaj şöyle bir makyaj. Böyle ufak bir makyaj çantasının içine hani belli sınırlı miktarda bir şeyler atarsınız ve o sınırlı miktardaki makyaj malzemesiyle ne yapabilirsiniz? Aslında biraz hileli hurdalı bir makyaj yapacağız. Allıklardan farlar yapacağız. Highlighterlardan işte aydınlatıcılar bir şeyler yapacağız. Evet, bu benim normalde arkadaşlar bu arada gerçekten çantamın içine attığım makyaj çantasının içinde olanlarla yaptığım basic bir makyaj. Evet. Öncelikle bütün evet, fondötenimizi pık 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 yaparak yedirdik. Ben zaten dediğim gibi sürmüştüm çoğunluğunu. Benim biliyorsunuz gözaltı problemlerim çok yüksek. Arkadaşlar bu arada şu anda makyaj çantamın içinde bulunan her şey çok uygun fiyatlı. Kullandığım fondöten Fit Me 115 numaraydı. Bu benim <laughs> yarışmadaki Nur İşlek'ten gördüğüm bir üründü. Kapatıcılığı acayip yüksek ve benim göz çevrem hassas olmasına ve yağlı olmasına rağmen beni idare edebilecek bir hani dolması çok fazla değil ama fiyatı o kadar uygundu ki bunu aldığımda 12-13 lira falan gibi bir şeydi. İndirimden almıştım. Hani fiyat performans açısından muhteşem bir ürün. O yüzden ilk önce bunu kullanıp bitirmek istiyorum. Diğer kapatıcılarıma dokunmayacağım. Aynı zamanda da hani bu video uygun fiyatla herkesin yapabileceği öyle bir video olsun istedim. Ki biliyorsunuz arkadaşlar korona var yani kalkıp pahalı makyaj malzemeleri artık almıyorum. Bunlara harcamıyorum paramı.
Buraları arkadaşlar hiç konuşmadan sadece makyaj yapmışım. Tabii yeni edit yapmaya ve YouTuber olmaya başladığım için mazur görün lütfen. Ben böyle gözaltı kapatıcısını oh maşallah ne güzel sürüyorum. Böyle şekil bence en doğru olan şekil. Bu şekilde kullanıyorum. Aynı zamanda da bol kapatıcılık için bol bol sürmüş oluyorum. Son böyle fırçanın dibinde kalanları da göz kapaklarıma geçiyorum. Ondan sonra ne arıyorum şu an? Beauty Blender. Ha, buldum. Evet, pık pıklıyorum. Pık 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 ah pık pık.
Evet, gözümün içine fondöten kaçıp canımı yakmaması için yukarı doğru bakıyorum her zaman. Maşallah ne pık pıklamışım be. Ama fondöteniniz gerçekten eğer Beauty Blender'ınızı böyle hafif nemliyken pık pık yaptığınızda her zaman daha iyi dağıtacaktır. Daha iyi ürünü yayacaktır. Aman Allah'ım. Şuna bak, bütün video pık pıklamadan duramamışım. Her şey sizin için arkadaşlar. Benim cildimdeki düzgün yayılmış fondöteni hepiniz daha iyi görün diye bu çabalar, bu emekler.
Şimdi ben kendi çapımda bu dediğim gibi hani bu makyaj çantamın içinde olanlarla yaptığım hileler, hurdalar. Şimdi ne yaptım? Buraya sürdüm, buraya bol bol sürdüm. Kalanı hop böyle sürdüm. Kalanı hop böyle sürdüm. Hop. Heh. Ve burnumun üstünden de geçtim. Hafif şuralara da şöyle pıttırıklattım. Dudak çevrenizde biraz daha açık renk olursa daha iyi duruyor bence arkadaşlar. Bir kere fırçam bile benim kullanışlı. Bir tarafı karıştırma fırçası, bir tarafı oturtma fırçası. Ne yapıyorum? Bu Wet n Wild'ın bir highlighter'ı. Yine bu üründe The Balm'a göre uygun fiyatlı. The Balm'ımı 3 kere yere düşürüp kırdım arkadaşlar. Hani ilk ikisini de yaptım. Üçüncü de artık hani birleştirip de geri yapıştıracak ürün kalmamıştı. Ve yani toplasanız 20 kere falan kullanmadım hani. 20 gün bile gitmedi yani. Mahvettim. Bilmiyorum neden böyle oldu. Ben de sinirlendiğim için kendime bunu almıştım. Normalde The Balm'ın Bonnie Boo'sunu kullanıyorum. Ama bu da eski highlighter'ım. Highlighter kullanmaya ilk başladığım highlighter. Ne yapıyorum? Oturtma fırçamı aldım.
Evet, göz pınarlarımın ikisini de aydınlattım. Çünkü bundan hoşlanıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım. İki tarafa da yaptıktan ve göz pınarlarımı aydınlattıktan sonra makyajımıza devam. Yani aslında benim makyaj videosu çekmem ne kadar mantıklı bilemiyorum. Çünkü makyajımı gerek yaparken gerek çıkartırken ikisinde de sürekli yüzüm garip grup şekiller alıyor. Bu videoyu izlerken zaten hep içimden dedim ki Allah'ım neden böyleyim?
Evet, gözlerimin iki içini de doldurdum. Ondan sonra gördüğünüz gibi üstümde yeşil tonlarda bir kıyafet var. Ben yine Beaulis markasının şu kapatıcılığın markası, çok uygun fiyatlı, aşırı uygun fiyatlı bir marka. Onun şöyle toprak tonlarda bir kontürünü kullanıyorum diyelim. Bu kontürle, yani yanımda bu var mesela. Ve toprak tonlarda bir makyaj yapacağım. Yani zaten şu tonu hani katlanma bölgenize, katlanma çizginize geçtiğiniz zaman sıkıntı yok yani. Hani onu sadece böyle hafif bir estir geç, var mı yok mu arası böyle hoş bir no makeup makeup eyes elde edebilirsiniz. Ama ben bugün bunun rengini de gayet görebilirim. Evet, bu benim için yeterli bir ton. Şimdi ne yapıyoruz? Sıra kaşlarımızı doldurmakta. <laughs> Biraz önce Sanaz'a vermiştim bunu. Geri almayı unutmuşuz. Ben de yine bu Wet n Wild'ın kaş farı var. Bundan çok memnunum. Hani yok Benefit, yok bu falan, diğer bütün markalara verebileceğiniz paralardaki karşılığı size veren çok uygun fiyatlı bir ürün. Bununla bir pık yetiyor benim kaşımı doldurmaya. Zaten sık bir kaşım var. Hayatımda da hiç aldırmadığım bir kaşım var. Evet. Şöyle hemen şu fırçayla, yine oturtma fırçamız. Hemen bu fırçayla da highlighter'ımla hop doldurdum kaşımın altını. Aydınlattım.
Bakın. Hiç far kullanmadan bir far makyajı yaptık. Evet. Eyeliner'ım. Bu benim vazgeçilmez eyeliner'ım. Asla hiçbir şey olmuyor arkadaşlar bu eyeliner'a. Bu Flormar Matte serisinin waterproof olanı. Mükemmel bir ürün. İlk defa Danla Bilic sayesinde tanışmıştım. O bile değiştirdi artık eyeliner'ını ama ben kopamıyorum. Gerçekten bundan başka sürdüğüm herhangi bir eyeliner'la aynı kalıcılık, aynı devamlılığı yaşayamıyorum. Ve benim gözümde bir sulanma problemi vardır. Gözümde hassasiyet vardır. Güneşe baksam, işte ne bileyim karanlıktan aydınlığa çıksam hemen akar. Rüzgar esse akar. Ve o yüzden genelde kullandığım eyelinerlarda şu kısımda bir dağılma, bozulma sorunu yaşıyorum. Bunu da bugüne kadar hiç öyle bir sorun yaşamadım. Hatta bunu söylemeye çekiniyorum ama bazen insan hani makyajını temizlemeyi unutup uyur ya, uyuyakalır ya. Bu çıkmıyor arkadaşlar. Yani siz elinizi böyle sürtün, şöyle yapın, çıkmıyor. Ama bir o kadar da kolay çıkıyor. Yani hani uyusanız uyansanız göz kapağınızdan çıkmaz ama böyle hafif nemli bir ıslak mendille silip temizleseniz gayet güzel çıkar. Yani hani bunu yanlış çektiniz diyelim. Çok ince uçlu bir zaten fırçası var. Bu fırçadan başka da süremiyorum bu arada arkadaşlar. Hani diyelim ki yanlış çektiniz. Hop, bir kuruması zaten çok kısa sürüyor. Kuruduktan sonra hemen bir kulak çöpüyle tık düzeltebileceğiniz bir ürün. Valla orada nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. Aynada farklı, birazcık şeyde kamerada farklı gözüküyor olabilir. Evet. <laughs> Şu anda göz makyajımızda sadece maskara kısmı kaldı. Maskarayı ben genelde en sona bırakırım. Şimdi zaten bunu hatırlıyorsanız far sürmüştük. Şöyle onun kalanlarını şöyle bir hop. Yani yalancı burun kontürü. Hatta biraz belki az mı geldi bir tık. Şöyle çok azıcık daha alıp. Arkadaşlar yani hani zaten başında söyledim. Bu bir kaçamaklı yani hani ufak tefek triklerle yapılan bir makyaj yani. Makyaj çantanızda ne varsa onunla yapılan bir makyaj. Normalde makyaj çantanızda kontür için ayrı bir şey, onun için ayrı bir şey, işte o bu şu bu olmaz değil mi?
Aslında çoğu hanımefendinin çantasında bulunandan daha fazla zaten ürünüm var. Şöyle şu fırça, bu fırça arkadaşlar, bununla ben hem kontür yapacağım hem allık süreceğim. Nasıl olacak? Biraz önce göz kapağımızda kullandığımız zaten kontür malzememizi ne yapıyoruz? Şöyle bakın ne yaptım? Bunun yan kısmıyla C çiziyorum. Görüyor musunuz? Şunlar da stres sivilcesi. Yani şu aynadan kontrol etmem daha sağlıklı sonuç verecek. Hanımlar, siz de makyaj yaparken suratınızın aldığı garip grup şekilleri bana Instagram'dan yazar mısınız? Aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Siz de <laughs> makyaj yaparken suratınızın aldığı garip şekilleri lütfen benimle paylaşın. Yani hani bu konuda lütfen tek olmayayım. Şu an kendimi kötü hissediyorum. Evet, ne yaptık? Yanaklarımıza C ile beraber kontür işlemini uyguladık. Şöyle ben hafif alnımı da daraltıyorum arkadaşlar. Sonra sıra geldi çeneye. Bık bık yapıyorum sadece. Yani böyle çok hafif alıyorum, böyle koyu koyu almıyorum. Çok bastırarak fırçayı da kullanmıyorum. Evet, ben kontürümü yaptıktan sonra arkadaşlar highlighter fırçamı alıyorum. Evet, şimdi içinizden diyenler olabilir. İmani ne yapıyorsun? Neydi? Kontürün üstüne highlighter'ı tık yapıştırdın geçtin. Bu nasıl olur diye soranlarınız olabilir. Ben şu şekilde yapıyorum. Bu highlighter'ımı sürdükten sonra bayılırım aydınlık göz içine ama sadece şu pınar kısmının aydınlık olmasını seviyorum. Altlarında çok ağır beyazlık olmasından hiç hoşlanmıyorum. Zaten farkındaysanız hani sadece o yorgunluğu ve benim genden gelen bir şey bu. Göz altlarım çok koyudur. Onları kapattım sadece. Ton eşitledim yani. Bir ops, burun ucuşkosuna geçiyorum. Şu ortayı aydınlatmayı seviyorum ben. Çene, dudak üstü.
Burada çok sıcak, klimayı kapattım tam sırtıma vurup beni hasta etmesin diye. Bu sefer ter içinde kaldım. Yazın makyaj yapmanın bu huyundan hiç hoşlanmam zaten. Sadece gözaltı kapatıcısı ve rimel sürüp çıkarım sokağa ve parlatıcı. Her zaman mutlaka çantamda bir dudak kremi olur arkadaşlar benim. Dudak kremi olmadan yaşayamam. Ve şu an dudak kremim bitik. Aslında bitik değil. Evde yedeği bitmişti. Diğerini kullanıyordum. Onu da bir yerde düşürmüş müyüm, kaybetmiş miyim hiçbir çantamın içinde bulamadım. Birkaç gündür dudak kremim yok. Çok mutsuzum. Daha sonrasında şöyle suratımıza biraz renk vermesi için bu renklerde bak bastım. Hop, fazlasını aldım. Hatta ben şöyle ucunu büzdürüp dudak kremim bittiği için şu an sürmedim. Ama normalde bir makyaja başlamadan önce dudak kremimi sürmüş olurum. Ya parlatıcıyla ya da rujla bitiririm. Şu an bugün onu yapamadık. Ve arkadaşlar ben maskara kullanmadan önce mutlaka üst kapağımın iç kısmına siyah kalem çekiyorum. Çünkü rimeli sürdüğünüzde eyelinerla rimeliniz arasındaki kalan o boşluk ten renginde görünüyor ve bu hiç benim hoşuma giden bir görüntü olmuyor. Evet, dediğim gibi terlediğim için birazcık fondöten kendini atıyor. Bu kontürümü bozmamak için çenemin şurasını dayıyorum elimi. Gözüm sabit, tek şu noktaya bakıyor. Çünkü göz bebeğime kalemin değmemesi için böyle böyle gidip geliyorum. Bakın şu an bile ne kadar gözüm belirgin oldu. Yani arasındaki farkı bence anlıyorsunuzdur. Sıra geldi rimele. Arkadaşlar normalde şu rimeli kullanıyorum. Bunu annem hediye etmişti bana. Çok kötü. Yani çok çok kötü. Hiç beklediğim gibi değil. Bunun waterproof olmayanı buna bin basar. Bu berbat bir şey. Bunu yani 3 günde gözünüzden çıkartamıyorsunuz. Ne sütle, ne yağlı şeyle, ne temizleyiciyle, ne suyla, ne hiçbir şeyle, milikırla, hiçbir şeyle ya. Hiçbir şeyle çıkmıyor.
Duş alıyorsunuz, daha çıktı kurtuldum diyorsunuz. Duşa giriyorsunuz, duşta bir çıkıyorsunuz göz altları panda olmuş, akmış. Yani hep bir yerde bir tortusu kalıyor. O yüzden bugün Sanaz'ın maskarası ki bu maskarayı çok severim. Bildiğim bir maskaradır. Şu Paradise beni mahvetti. O bittiğinde yani alabileceğim ürünlerden birisi açıkçası. Bunu uyguluyoruz kirpiklerimize. Ben ilk önce içten başlarım. Böyle bir taradım. Tamam, ondan sonra ilk önce bir taradıktan sonra arkadaşlar tık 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 içten başlayıp dışa doğru. Bir de iç tarafını böyle kıvırırım. Tekrar içten dışa doğru. Tekrar batırdım. Oradan psikopat gibi görünüyor muyum acaba? <laughs> Evet, burada bir tamı bitirdim. Şimdi yine içten dışa doğru. Neden bilmiyorum. Daha hoş oldu. Ben her zaman 2 kat rimel atarım. Hatta bazen 3. İstediğim kirpik volümüne ulaşana kadar atarım. Garip bir sesler. İçeride kimse yok. Ödüm koptu ya. Duştan su damlıyormuş çıp çıp. Diyorum içeride kimse yok. Bu ne sesi? Of İmo. Evet, buranın da ikinci katını atıyorum. Şunu bir düzelteyim. Bakın gazi olduk. Bakın. Git. Arkadaşlar böyle bir şey bulaştığında hemen ıslakken laks diye sakın almayın. Sakın. Yoksa bu sefer daha çok etrafa bulaşır, her yere bulaşır, berbat hale gelir. Maalesef ki kendi dudak kremim yok. Ya bu da benim ama eskiden kullandığım bir ürün. Bunun da kokusu tadı falan harikaydı ama şu anda yeni favorim Blistex. Arkadaşlar ben Allah vergisi dudağı çok zaten kendiliğinden dikkat çeken bir insanım. O yüzden ekstra ekstra böyle oraya bir dikkat çekmeme gerek yok.
Yani dudağımdaki kremle birlikte, çünkü makyaja başlamadan önce sürmeyi unutmuştum. Makyaja başlamadan önce sürdüğüm gibi aynı zamanda bittiğinde de sürerim ki hafif bir pırıltı versin. Kendi dudak rengimin biraz daha öne çıkmasını sağlasın. Benim makyajımın son bitiş noktası da buydu arkadaşlar. Dudağımı istersen normalde böyle turuncu tonlarda, toprak tonlarda falan bir ruj kullanabilirdim. Evet, fakat şu anda kullanmak istemedim. Aslında doğruları söylemek gerekirse yeni taşındığım için ruj kutum vardı aslında ama onun içinde o ruju bulamadım. Yani istediğim ruju bulamadım. Kim bilir hangi çantamın içindedir. Şu anda arayıp sizi <laughs> meşgul edemem yani. Ama dediğim gibi hani sizin için sürecektim onu zaten. Normalde ben çok fazla ruj tercih etmiyorum. Dudaklarım biraz fazla dolgun olduğu için senelerce ben hiç zaten ruj sürmedim arkadaşlar. Sonra belli bir dönem çok ruj sürmeye başladım. Hayattaki tek makyajım şeydi. Gözüme rimel, dudağıma patlak bir renk. Bu da bir makyaj türüdür aslında. Bu da bir makyaj türüdür. Bu biraz daha soft, benim günlük hayatta işte arkadaşlarımla kahve içmeye giderken kullanacağım bir makyajdı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım gösterdiğim ürünlerden kendinize çıkardığınız paylar olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aa, dur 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 dur. Kombini de göstereyim. Bu tulumu çok sevmiştiniz de. Evet. Bu makyajı da zaten bu tuluma yaptım. Tulumum da gayet hani sportif. Arkadaşlarımla bir yere çay kahve içmeye gidiyorum. Tulumu ki gerçekten de Sanaz'ın yanına gidiyorum biraz sonra Beşiktaş'a çay kahve içmeye. Ah. Bye bye. Ah!